Bu demans teşhisi Şubat iki bin yirmi birde konmuştu ve o günden beri de henüz e, Aysel'in salıvermesi için yapılan onca mücadeleye rağmen bir olumlu şey yol izleyemedik. Aysel'in hem arkadaşları, yoldaşları, e, hem e, kendi alanında değişik uzmanlar, doktorlardan oluşan, hukukçulardan, avukatlardan oluşan e, kadınlar olarak Aysel için Bin Kadın grubunu kurmuştuk. E, bu grup uzun bir süredir çeşitli faaliyetler yürütüyor. Hem e, farklı illerde, işte İzmir'de, değişik ilçelerde, Türkiye'nin her yerinde e, basın açıklamaları yaptı. E, işte Türk İstanbul'da çok büyük bir basın açıklaması yapıldı. E, pek çok uzmanın katıldığı, pek çok e, hukukçunun katıldığı. E, değişik illerde de sürekli bu konuyu gündemde tutmak adına pek çok e, açıklamalar yapılıyor, e, etkinlikler düzenleniyor. E, Aysel'e mektuplar yazıyoruz kimi zaman. Onu da yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Desteğimizi yanında hissetmesini istiyoruz. E, bir yandan da işte değişik e, örgütlenmelere, işte Tabipler Birliği'ne, e, Barolar Birliği'ne ulaşmaya çalıştık. Yani Tabipler Birliği daha olumlu yanıt verdi ama Barolar Birliği ile ilgili e, çeşitli sıkıntılar oldu. Çok az baro, e, Türkiye'nin e, işte sanıyorum yirmi ilin barosu ancak bu konuda açıklama yaptılar. E, dolayısıyla da hani bu mücadelemiz değişik e, bölümlerde sürüyor. Dünyadan da pek çok işte imza topladık. İlk başta e, bin imza ile yola çıkmıştık. Bu on binlere yaklaştı imza sayısı. Çok çeşitli faktörler var. Hem Aysel'in bir kadın olarak, siyasetçi bir kadın olarak bunu her zaman altını çiziyoruz. Her zaman barıştan yana, özgürlüklerden yana mücadele veren bir kadın olması önemli. İkincisi sadece e, Aysel Tuğluk değil, mensubu olduğu parti, mensubu olduğu partinin anlayışı da e, e, Halkların Demokratik Partisi de yargılanmaya çalışılıyor bu suretle. O da yani zaten bir kapatma davası var e, biliyorsunuz H D P üzerinde. Dolayısıyla e, onun üstünde de bir baskı oluşturulmaya çalışılıyor. Ama özel olarak Aysel'in e, güçlü bir kadın olması, mücadele eden bir kadın olması, sözünü söyleyen, e, özellikle işte e, özgürlük mücadelesi, Kürt halkının e, kendi e, varoluş mücadelesi için mücadele eden bir kadın olması, aynı zamanda kadın hakları için mücadele eden, e, özgürlük mücadelesi veren bir kadın olması her zaman devletin hedefinde olması için yeterliydi. E, bu da e, Aysel Tuğluk'u hedef haline getirdi. Ve şiddetle yönetmeye çalışan bir iktidar anlayışının sonucu bütün bunlar. E, cezaevlerinde hem hasta tutsaklar, pek çok sayıda hasta tutsak var. Hem bir yandan işkence devam ediyor, e, intihar süsü verilerek e, bir tür hani intiharına neden olmak ya da intihar süsü verilerek katledilen mahkumlar söz konusu.
E, cezaevleri gerçekten Türkiye'de kanayan yara olmaya devam ediyor. E, zaten hakkın, hukukun geçerli olmadığı, hukukun tam anlamıyla hukuk devletinin hüküm sürmediği bir yerde e, bu tür sonuçlarla karşılaşmakta insanları çok daha yaralayan bir noktaya getiriyor. Çünkü yani bir yandan mücadele edemiyorsunuz, hukuki mücadele veriyorsunuz, onun sonucunu alamıyorsunuz. Haksız ve hukuksuz yere e, cezaevine konuyorsunuz ve sonucunda da e, bu tür hem işkenceyle hem kötü muameleyle hem de e, bir yandan da şey hasta tutsakların e, yeterince tedavi görmemesi, hasta haklarından, en temel insan haklarından faydalanmaması, yani aileleriyle huzurlu vedalaşma hakkı bile verilmeyen e, hastalar söz konusu. E, bütün bunlar e, geldiğimiz noktayı anlatıyor ve çok e, üzücü, çok can yakıcı e, meseleler olarak ortaya çıkıyor. Cezaevlerindeki yerel, yerel e, hastanelerdeki adli tıp kurulları da dikkate alınmıyor. Sadece yani e, ve Aysel Tuğluk özelinde de konuşursak, yani Aysel Tuğluk'un sadece yoldaşları, arkadaşları, e, cezaevinde birlikte kaldığı e, arkadaşları değil, aynı zamanda yakınları da değil, e, cezaevi yetkililerinin bile gözlemlediği bir şey. Yani e, maruz şey e, bulunduğu durum, e, içinde bulunduğu durum artık kendi iradesiyle kendisi hakkında karar veremez durumda. E, zaten en son yapılan, e, açıklanan e, belgede de e, esas olarak aslında orta şiddette bir demansın ipuçlarını gördüğümüz halde e, rapor olumlu çıkmadı maalesef. Israrla Aysel'in serbest bırakılması ve diğer hasta tutsakların da e, Aysel gibi e, hasta tut, hasta olarak e, ve kendi iradesiyle kendisi hakkında karar veremeyecek durumda olan ya da kendi bakımını, öz bakımını üstlenemeyecek durumda olan e, tutsakların e, bir an evvel serbest bırakılması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu konuda e, özellikle Aysel'in avukatları en son e, bir başvuruda daha bulunmuşlardı. E, zaten bu başvuruları sürekli yeniliyorlar. E, ve başvuru sonucu gene olumsuz bir rapor yayınlandı. E, birçok testteki hatırlatma düzeyi aşırı zayıflığını gösterdiği halde e, ve işte Aysel'e ilişkin sayısal skorlar ne kadar yetersiz olursa olsun e, bilimsellikten ve objektiflikten uzak bir şekilde cezaevinde tek başına e, hayatını idame ettirebilir e, sonucunu içeren bir rapor ortaya çıktı. E, yani orta evrede tipik bir demans olduğu belirtilen e, demansla karşı karşıya olduğumuz halde bu raporu e, belki de hani utanmadan böyle bir raporu yayınlayabildiler. E, dolayısıyla da e, bu mücadelemiz e, sürecek. Aysel'in avukatlarıyla da birlikte, bütün hekim arkadaşlarımızla birlikte e, itirazlar, e, üst, A T K üst kuruluna yapılan itirazlar, e, Ana, Anayasa Mahkemesi'ne yapılan, AHİM'e yapılan itirazları e, takip ediyoruz. Bunların destekçisi olacağız. E, bu salı günü de Aysel'in e, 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 demans teşhisinin konmasının beş yüzüncü günü. E, bununla ilgili de bir takım e, çalışmalar yapacağız. Bununla ilgili e, şu anda daha net değil ama e, bir takım e, etkinlikler düzenlemek istiyoruz ve bu konuyu sürekli gündemde tutmak, hem yetkilileri sürekli uyarmak, hem e, yetkililere ulaşmak, hem kamuoyunu bu konuda duyarlı ve e, bir şekilde e, talepkar bir noktaya getirmek için mücadelemizi sürdüreceğiz.